Türkiye'nin önemli kiraz yetiştiricisi illeri arasında sayılan Elazığ'da kiraz hasadında yaşanan bolluk üreticisinin yüzünü güldürdü. Rakımı, iklimi ve toprak özellikleri bakımından kiraz yetiştiriciliği açısından uygun olması dolayısıyla her yıl kapama kiraz bahçelerinde yaşanan artış ve genç ağaçlardaki yüksek verim, kentte kiraz rekoltesinin geçen yıla göre %20 oranında artmasını sağladı. Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Turan Karahan, kiraz yetiştiriciliğinde rakımın 750 metrenin üzerinde olduğu yerlerin verim ve ürün kalitesi açısından daha uygun olduğunu belirtti. Konya Hadim bölgesinden sonra rakım, iklim ve toprak özellikleriyle Elazığ'ın kiraz yetiştiriciliğinde verim, kalite ve aroma olarak Türkiye'de ikinci sırada yer aldığını ifade eden Karahan, yüksek rakımlarda ve havadar yerlerde hastalık ve zararlılarla mücadelenin de azaldığını, bunun meyvede özellikle kalıntı noktasındaki sıkıntıları ortadan kaldırdığını söyledi. Karahan, Elazığ'ın üç tarafının sularla çevrili olması ve her geçen yıl sulama imkanlarının genişlemesiyle kentin kiraz yetiştiriciliği açısından ülkenin en uygun illerinden biri olduğunu vurguladı.
Gördüğünüz gibi 2016 yılı hasadımız maşallah gayet bereketli. Ve 10-15 kişilik bir ekiple her yıl bu kiraz hasadını bu kardeşlerimiz gerçekleştiriyor. Hem havanın sıcak olması hem de Ramazan olması dolayısıyla hasadı yapmak gerçekten zorlaşıyor. Ama işçilerle yaptığımız şeylerde sahurda başlıyorlar. Gece saat 4'te hasada başlıyorlar ve bu saatlere kadar hasatlarına devam ediyorlar. Dolayısıyla öncelikle onların da emeğine sağlık diyoruz, yüreklerine sağlık diyoruz. Çünkü oruçlu halde bu zorlu koşullarda çalışmak öyle kolay değil. İklim koşullarının uygunluğundan dolayı ilimizde kapama meyve ağaçlarının, daha doğrusu kapama kiraz meyvesinin oluşumu noktasında ciddi artışlar sağlanıyor. Her yıl bir artış sağlanmaktadır. İnşallah bu hızla devam edersek biz kiraz üretimi açısından ülkemizde kiraz üreticisi merkezleri illerinden bir tanesi haline geleceğimizi de buradan ifade etmiş olalım.